Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte nasıl nasıl bedava sunucu kurulur, yani Minecraft, sanki Minecraft Bedrock gibi nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Siz T-Launcher'ı kullanıyorsanız size göstereceğim direkt. Eğer farklı şey kullan, e, bildiğimiz Minecraft Launcher kullanıyorsanız size bu videoda da göstereceğim. Bekliyoruz, bekliyoruz. Heh. T-Launcher'a girdikten sonra şurada T L Mod kısım yere tıklıyorsunuz. Buraya girdikten sonra modlar diyorsunuz. Ve buradan E dört N C diye aratıyorsunuz. Mesela diyelim oluş diyelim eğer bunu kurmak istiyorsanız bak kur diyor. İlk önce yüklediğiniz mod paketi seçin, sonra falan filan. Bak oluşuyor kısmına tıklıyor. İlk önce sürümün adını seçiyorsun. Sonra sürümünün türü, yani Forge mu Fabric mi falan filan buradan seçiyorsun. Oyun sürümünü seçiyorsun. Ben, ben size tercihim bir yirmi bir. Yani şu sürümü seçerseniz daha güzel olur. Sonra oluştura tıklıyorsunuz. Benim bir tane modum vardı. Burada giriyorsunuz. Hatırlatayım size. Eğer bunu kurmak istiyorsanız sürümler kısmına buraya indiriyorsunuz. Bu en üstteki şey N Forge. Ama size tercihim ise Forge. Yani ikincisini indirirseniz daha çok sevinirim. Tabi eğer sonucu kuruyorsunuz ve arkadaşlarla botlu bir şekilde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan ee, sonra da oyuna gir tuşuna tıklıyoruz. İki dakika Minecraft'ı açıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açıldı. Ve buradan hemen ben tam ekran yapayım. Tabi eğer arkadaşınıza gir, nasıl gireceğiz falan filan diyorsunuz. İlk önce tek oyuncuyla giriyorsunuz. Buradan yeni dünya oluştura tıklıyorsunuz. Anne. Neyse. Buradan istediğiniz sürümü seçip buradan ben yaratıcı seçeceğim. Direkt versiyondan dümdüz falan filan. Neyse ben kuruyorum arkadaşlar.
Sonra buraya giriyorsunuz. Oyununuz açıldıktan sonra arkadaşlar bekliyorum biraz. Ben burada mod yüklemiştim, o yüzden öyle gözüküyor. Bakın arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı. Nasıl arkadaşlarla edeceğiz onu göstereceğim. İlk bir ayarlardan şunu şuraya seçeyim de slime'lar gitsin. Eh. Şimdi yerel ağda paylaş seçeneğine tıklıyoruz. Buradan sonra yerel ağda dünya oluştu diyoruz. T'ye basıyoruz. Bakın böyle bir şey gelecek. Bunu kopyalıyorsunuz ve arkadaşınıza bunu atacaksınız. Arkadaşlar sizin için şey yapacağım. Sizin için göndereceğim. Ama mesajlarımı oh, oh diyeceğim de şöyle mi? Ya da ben iki dakika hemen arkadaşımı arayacağım size arkadaşlar. Hemen de geleceğim arkadaşlar. iki dakika, iki bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımı aradım ve size ve size gö şimdi arkadaşımıza göndereceğiz. Ne? Ve oradan ek, size ekran paylaşıp da gösterecek.
Evet.
Neyse. Arkadaşınızdan bir yerden gönderiyorsunuz bu linki. Ve arkadaşınız bir
Bu linki değil, dünyanızın linki.
işte dünyanın linkini atıyorsunuz. Ve arkadaşlar ekran paylaşıp sonra da size gösteriyor gerisini.
Evet, hemen ekranımı paylaşıyorum. Evet, şu şekilde direkt isterseniz doğrudan bağlantıdan e, şu şekilde yapıştırarak yapıştırarak tamam.
E, tam gelmedi arkadaşlar. Bir daha gösterir misin?
Bu şekilde doğrudan bağlantıya giriyorum ben.
Çünkü tam
Kendim böyle yapıyorum. Ee, sonra linki buraya yapıştırıyorum. C T R L V yapıp. Ee, sonra bu şekilde gidiyorum.
ve arkadaş eğer şifrelerini yaz, şifrelerini yazıyorsa o zaman arkadaşınız gelecektir. Bakın şimdi izleyin. Bak Lufitaro katıldı yazıyor.
Evet.
Yani arkadaşımız şimdi katıldı. Bakın arkadaşımız katıldı arkadaşlar.
Evet.
Ve şimdi T-Launcher'ı gösterdim size arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim şey Minecraft.
Evet.
Eğer T-Launcher'da değilsiniz, Minecraft Launcher kullanıyorsanız nasıl onu yaparsanız onu göstereceğim şimdi. Arkada Minecraft açık olsun. Ve arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Ee, Google'ı açıyorsunuz. Heh, Google açılıyor. Şunu şunu sil. Google'ı açıyorsunuz arkadaşlar. İki saattir bir açılmadı. Neyse. Heh, geliyor arkadaşlar.
O sırada açılası kadar sizinle Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşımız, ne yapıyorsun arkadaşım?
Arena yapacağım arasına.
Anladım. Ben de o sırada bir dakika A F K kalacağım. Google iki saattir açamadı. Ha, tamam arkadaşlar. Google'ımız gördüğünüz gibi açılıyor. Yarı, yarısı ge-, gelemiyor. Ha, geldi arkadaşlar. Ve buraya Google'a Google'a arama çubuğuna E dört M C yazıyorsunuz ve ilk çıkan siteye tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi sitemize giriyoruz. Files'a gidiyorsunuz, burada Files'a. Sonra buradan isterseniz Fabric ya da Forge kuracaksınız siz. Ama ben size tercihim e, Forge kurmanız. Eğer modlu oynamak istiyorsanız Forge kurun. Eğer normal oynamak istiyorsanız Fabric kurun. Çünkü bir Forge'da bir yirmi altıdan ta bir nokta on sekize kadar oynayabiliyorsunuz. Buradan download tuşuna basıyoruz. Size Çin'e örnek olarak indirmiştim. Hala geri dönüşüm kutusunda olması lazım arkadaşlar. Eğer oyundaysanız şuradan mod klasörünü aç seçeneğine tıklayın. Ya da ya da şöyle yapabilirsiniz. Bekleyin, yanlışlıkla bir şey yaptım. Windows L, Windows ve R'ye tıklayın. Ve AppData'yı şunu yazın. Ben size aşağıdan açıklama koyacağım ben bunu. Buradan e, nokta Minecraft'a girin. Sonra da buradan mods kısmına tıklayın ve buradan buradaki sürümü alın ve buraya ve gönderdik. Sonra Minecraft'ı açın.
Tabi illa T-Launcher olmasına gerek yok. Size Minecraft şu anda Launcher'ı gösteriyorum. Mods'tan moda koyuyorsunuz şeyinizi, sonra sürümünü seçip oyuna başlatıyorsunuz ve ve aynı işlemleri yapıp oyunu beleşçe oynayabil oyunu beleşçe oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşım şu an biraz yapı yapıyor arkadaşlar.
Arena yapıyorum.
Arana işte arkadaşlar.
Daha sonra P V P daha sonra P V P videosu yapar, yaparsak kullanırız diye.
Tamam kanka. E, bu kadar da arkadaşlar videomuz. Herkese hoşçakalın ve bay bay.